48 kilogramda judo milli takımında milli sporcuyum. Judo kariyerime 2011 senesinde Kocaeli Kağıtspor Kulübü'nde başladım. Şu anda aktif olarak Judo A milli takımında milli sporcuyum. Aynı zamanda kadın milli takımının kaptanlığını üstleniyorum. Uluslararası madalyamı ilk 2015 yılında Ümitler kategorisinde dünya üçüncüsü olarak kazandım. Akabinde çalışmalarımı ve tempomu arttırarak büyükler kategorisine ve gençler kategorisine hazırlanmaya başladım. Şöyle aslında benim judoya başlamamın en büyük etkenlerinden birisi okulumuzda böyle bir imkanın olmasıydı. Hep ilgim vardı ama imkanın yaratılması benim gibi çocukların da işte faydasına olur. Çünkü ben bu sayede başlayabildim. Başta sadece hobi olan bir şey benim için şu anda yaşam biçimi ve mesleğim haline geldi. 2012 senesinden itibaren, judoya ilk başladığım andan itibaren hocam Sayın Haluk Bayraktar bendeki ışığı görüp beni 2024 olimpiyatlarına hazırlamak için üzerime çok düştü ve benimle çok özel olarak ilgilendi. Başlarda o benimle böyle konuştuğunda ben olimpiyatların ne demek olduğunu bilmiyordum. Kazandığım başarılar sayesinde aslında neyi hedeflediğimi daha iyi anladım. Şu anda da hedeflediğim yere aslında çok az kaldı. Önümüzdeki yıl 2024 yılı olimpiyat senesi ve ben şu anda olimpiyat kotasındayım. Olimpiyat sıralamasında şu anda 27. sıradayım ve olimpiyatlara gitmeye hak kazandım. Eğer başarımı bu şekilde devam ettirip madalya kazanmaya devam edersem seneye olimpiyatlarda bayrağımızı 48 kilogramda ben temsil edeceğim. Taşkent benim geçtiğimiz aylardaki son turnuvamdı. Orası Grand Slam turnuvası ve olimpiyatlara puan veriyor. Benim için de önemli bir turnuvaydı. Bu aslında burada kazandığım üçüncülük madalyası bana kotayı kazandırdı. Bu üçüncülük madalyasını kazanmak çok kolay olmadı. Çünkü ikinci turda maalesef ben sakatlandım. Ön çapraz bağım kopmuştu ikinci turda. O an koptuğunu anladım ama devam etmek zorundaydım. Çünkü zaten dönünce bir tedavi sürecine gireceğimi biliyordum ve dizim iyi olmasa da devam etmeye karar verdim. Sakat olsam da olmasam da maç bir şekilde sonuçlanacaktı ve ben şampiyon olarak sonuçlandırmak için çok çabaladım ama üçüncü tamamlayabildim turnuvayı. İnşallah daha sağlam bir şekilde dönüp önümüzdeki süreçte altın madalyalar kazanmak istiyorum. Şu anda sürecim etkileri devam etse de neredeyse %90 oranında toparladım. Önümüzdeki 2 ay içerisinde tekrar uluslararası arenada en iyi şekilde dönmeyi planlıyorum.
Her şey planlandığı gibi giderse Kasım ayında Avrupa Şampiyonası var. Büyükler Avrupa Şampiyonası. Şu an bu benim için bu yılki en gözde ve en önemli turnuva. Ama tabii ki asıl hedefim 2024 Olimpiyatları. Bu süreçte de benim için önemli olan hazırlık noktası orası.
Kendileriyle gurur duyuyorum çünkü istenilen bütün her şeyi tamamıyla, layıkıyla yaparak çalışmalarını bugüne getirdiler. Ve bunların karşılığında da başarılarıyla da bunu ödüllerini aldılar.